kardeşim. Bu güzelliğine bak sen bir ya. Ya bu ne parmağı vurup de. Dişli parmağı vurup. Sancdı Şimdi ben yani sağcım. şimdi sakin. Yani ama ben de dost, izem ama sakin bak, sakin. Sen de kurban mı bak, bak. Ben sen de ekmeğim. Ben bak, ha bu. Sen de bir Allah'ım. Ne yani, oluyor? başla, bak, baba, başla, başla, Nəsə üstümə gəlib baba baba ba, eləmə sakin ol. Baba baba sakin ol. Ba, baş ba, ba, sakin ol. Sakin ol. Mən sən deyirəm baş sakin Bir də bir yaxud bura mı çiyi. Ha bir yaxud çiyi bura. Qaq dedim tutanda elə bir demə onu öldürür. Ona görə mən şey dedim. İndi deyirəm ki at gəzə üzü üçün burada gəz də gəz də. Gəzməsən deyirəm ki ayıb. Değil mi ne bine, sana, mi değil mi ne? Oy da Değil mi Ya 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 buraya buraya. Ne sana ağrı verdi? Ya ya, ya ya buraya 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 buraya. Ne ne sen değil mi sen ne değil baba dizi çıkacak. bulmak için. Ya, baba baba ne de kurdalanır baba baba. Ama değil. Ha yakışıyor. Ya, ya.